Navê min Qaya ye. Ev e 10 sala Culemêrgê berber im. Dikanê me 20 Adarê were heta niha girtî ne. Piştî vê rojê em ê hizmeta xwe devam bikin. Her navbeyna sandalyeyeke me de yek tuşî yek xalî ye. Maskeyên me, dezenfektên me, paqijîtiya me hemî hazir e. İnşallah müşteriyê xwe em ê hemiya heta eydê hemiya xilas kin.
Kuaför ve berberlere yani saçlara dağıtıp da kuaförlere vereceğiz. Yüz koruyucu maske. Çalışma.
Hakan sen de gel tut. Bak şuraya kadar bir sıkıntı yok ama
Yaklaşık 13 senedir bu sektörde hizmet vermekteyiz. Korona nedeniyle iş yerlerimiz 20 Mart'tan beridir kapalı. Şimdi yeni yeni yasayla iş yerlerimiz açıldı. Randevu sistemiyle hizmet vermeye başladık. Yaklaşık bir 20-30 tane müşterimizi aldık. Sırayla alıyoruz müşterileri.
Acele etme kanka.
İki kişiyiz. Serbest mi bu?
Mazlum acele etme. Burada geri ya.
Koruyucu maskeyi bu sefer berberlere dağıtmak istedik. Müşteriyle temas esnasında tutarsanız iyi olur.
Siperlik. Alın. Çok teşekkür Tabii.
Bir fotoğraf alırsan. Gençlik merkeziye yüz koruyucu siperlik yaptırmadan bana berber açın. Çay şu ya.